Laden gülü.
Gelecek şimdi. Evet.
Çok güzel bir çiçek. Karahan denir.
Aha.
Akdeniz, Marmara, Ege bölgesinde yetişir.
Geldi.
İstanbul'un da civarlarında, ormanlık bölgelerinde, çam ağaçlarının altında yetişir. Çok mübarek bir bitki. Milyonlarca ton yetişir. Milyonlarca ton. Ben bunu toplamaya gittiğimde orman müdürleri, ormanda çalışanlar, hop nasıl topluyorsun, yasak falan dediler. Dedim ki çayını yapıp içeceğim kendim için.
Aha.
Zor izin aldım. Ta kırk yıl önce. kırk yıl önce deney yaptım bununla.
kırk yıl önce.
kırk yıl. <laughs> Atopik dermatit. Alerjik, sulu, kaşıntılı, kabarcılık egzamaya karşı.
Evet. Hmm.
Alerjik, atopik egzama. Yani alerjik, sulu, kabarcıklı egzamaya karşı. Dünyada en etkili bitki. Biz on yıl önce bunun kapsülünü ürettik. Sonra hamamelisle mastik gamı üretince hem midye diye gelir bu. Eskişehir Üniversitesi bununla ilgili klinik araştırmaları yapmış. Midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan Helicobacter pylori isimli bakteri var. Akıllı bakteri. Diğer bakterilerden çok farklı bir bakteri. Bu bakteri mide mukozasına yapışıyor. Böyle sabun küpü gibi bir köpük üretiyor. Kendini mide asidinden koruyor. Mideyi deldikten sonra mukozasını köpüğü atıyor, orada faaliyete başlıyor. Gastrit tedavi edilmezse, ülsere, ülser tedavi edilmezse kansere dönüşür. Allah korusun, tehlikeli. İşte bu laden gülünün tozu, öğütülerek elde edilen tozunun çayı da içilebilir ama ekstraktı çok mükemmel. Tabii ki çok çok yoğun. Almanya'da Saarland Üniversitesi'nde, Saarland eyaletinde Profesör Doktor Güte Wiese klinik araştırmalar yapmış. Atopik dermatit rahatsızlığı olan çocuklar üzerinde denemiş. Kaşıntılı, kabarcıklı, egzaması olan çocukları tedavi etmiş.
Hı hı.
Şimdi son yapılan araştırmalar ise çok çok enteresan. Mükemmel bir buluş yaptılar. Bu H I V virüsünü, yani AIDS hastalığına sebep olan H I V virüsünü yok ediyor.
Hmm, çok önemli.
H I V virüsünün hücre içerisinde R N A'sını göndermesini engelliyor. Bağışıklık sistemi kısa sürede H I V virüsünü yok ediyor. Bu çok güzel bir çalışma. Bununla ilgili bir Türk profesör, doktor bir ekip de çalışma yapmışlar. Onlar derlemişler. Onların da bir yazısı var. Ebola virüsünü yok ediyor, öldürüyor. Ebola. Ebola yine e, Sierra Leone, Güneydoğu Afrika, Güneydoğu Afrika uç kısmında birçok ülkede burada Ebola virüsüne yakalandı insanlar ve binlerce kişi öldü Ebola virüsünden. H I V virüsünden, AIDS virüsünden ise bugüne kadar otuz beş milyon insan öldü. otuz beş milyon.
Evet, yeni bu klinik araştırmada H I V virüsünü, Ebola virüsünü yok ettiği belgeledi. Biz yeni bir çalışma yaptık. Aynı zamanda Lyme, yani Lyme hastalığına sebep olan Borrelia burgdorferi bakterisini öldürüyor.
Lima, evet. Hı hı.
Borrelia burgdorferi bakterisi de farklı bir bakteri. Bunun ne yapıyor? Mantosunu atıyor. Tehlike arz ettiği gördüğü zaman T hücresi, B hücresi, makrofaj harekete geçince bu diyor ki tamam, tehlikeli bir nokta. Mantosunu atıyor. İçeride çekirdek kalıyor. Yani insan gibi düşünün. Sadece kalbi kalıyor, diğer tarafını atıyor.
Hı.
Oradan tekrar ürüyor, çoğalıyor. Kendini tehlikede zannettiği zaman atıyor mantosunu. İçinde küçücük bir nokta kalıyor. Virüs kadar küçülüyor.
Hı hı.
Bakteri olmasına rağmen bu nedenle bazı doktorlar virüs diyorlar. Ee, bu virüs e, keneden bulaşıyor. Kene mesela on dört yıl, on beş yıl bir ağaçta bekleyebiliyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Bir canlı geçene kadar herhangi bir kertenkele, yılandır, böcektir vesaire veyahut da herhangi bir kanatlı kuş vesaire veya hayvan veya insan herhangi bir canlı geçerken gördü mü şak diye atlıyor.
Çok enteresan. Hı hı.
Yapışıyor. Bu kanını emerken taşımış olduğu virüs, mikrop, Borrelia burgdorferi isimli bakteri kana karışıyor.
Hı hı.
Bazıları kene, işte yaz ayları çok önemli. Bazıları kene ısırdığı zaman, yapıştığı zaman diri hemen çekip alıyorlar.
Hı hı.
Çekip alırsa çok kötü.
Evet. Yanlış değil mi? Evet.
Orada kafası kalırsa kafasının içerisinde, hortumun içindeki virüs de kana karışabilir.
Eyvah.
O nedenle ne yapıyorsun? Cımbızla saat yönünde çeviriyorsun.
Hmm.
O zaman çıkıyor, zarar vermiyor.
Çok da ölümler oldu değil mi bu keneden dolayı?
bin dokuz yüz seksen altıda İsrail'den Mossad ajanları geldi.
Evet.
dört yüz seksen kişi. Bunlar güya biyolog, zoolog falan filan. Türkiye'de araştırma, doğayı araştırma bahanesiyle Türkiye'de bu dört yüz seksen altı Mossad ajanı özel bir İsrail e, kene geliştirdi. sekiz bacaklı kene farklıdır.
Hı hı.
altı bacaklı kene, ayaklı, altı ayaklı veya sekiz ayaklı çeşit çeşit türleri var da. Buna virüs bulaştırmışlar. Yani mikrop bulaştırdıkları bütün Türkiye'nin parklarına, bahçelerine, eğlence yerlerine dağıttılar.
Hı hı. Hı.
İnsanları öldürmek için, zehirlemek için. Allah'tan ki Türkiye'de keklik var.
Hı.
Keklik, kınalı keklik bir tanesi bir milyon tane kene yiyebilir.
Yani keklikler sayesinde çok az zararla atlattık. Bir ölümler oldu da çok az oldu çok şükür. Keklik olmasaydı keklik avcılarına dikkat. Keklik avlamak çok çok tehlikeli. <laughs> İnsan sağlığı için, bizim için çalışıyor. Lütfen keklik avlamayın. Ee, <clears throat> şimdi üç sene sonra İsrail'den tekrar altı yüz ajan geldi. Onlar da yine bu e, keneyi dağıttılar ama Allah'tan işte keklik sayesinde. O zaman e, e, Necmettin Erbakan'dı. Yet, bakan mıydı ne işte. O zaman açıklama yaptılar, böyle böyle yapıyor falan diye açık, ortaya çıktı ama üzerine gidemediler. Neyse. Yani uyanık olmak lazım. Türkiye'nin düşmanı çok, dostu az. <laughs> İşte bunun laden gülünün birleşimindeki etken maddeler indometasin, fenilbutason denen etken madde. Etken madde çoktur da fenoller, flavonoidler, e, vesaire vesaire, vitaminler, mineraller, enzimler ne yapıyor? Hem bakteri, Helicobacter pylori yok ediyor. Hem Borrelia burgdorferi bakterisini yok ediyor. Hem H I V virüsünü yok ediyor. Hem Borrelia, yani çok çeşitli özelliklere sahip.
Hı hı.
Ya benim bu söylediklerim hiçbirisi afaki değil.
Hı hı.
Belge, bilgi. PubMed'e bakıyorsunuz.
PubMed'de evet. <laughs>
PubMed'e bakmazsanız İngilizce, Türkçe benim sayfam var. Bitkisel tedavi nokta net. Laden gülü orada anlatıyorum. Benim söylediğim her şey bilgiye, belgeye dayanır, laf yok.
Hı hı.
Bilgi belge isteyen bitkisel tedavi nokta net'e bakabilir, PubMed'e bakabilir.
Hı hı.
Boş konuşmak yok. Belge bilgi varsa konuşabilir. Bizde profesör doktor oldu mu vatandaş buraya profesör doktor yazıyor, çıkıyor. Depresyona karşı pırasa. Belge bilgi var mı? Yok. O zaman konuşamaz.
PubMed'de ama sizin söylediğiniz her şey PubMed'de var.
Klinik araştırması varsa konuşabiliriz.
Hı hı.
Klinik araştırması yoksa ister profesör ol, ister ordinarius profesör konuşamaz. Çünkü vatandaş sana inanacak, güvenecek, gidecek, alacak, kullanacak. Ne oldu? Zehirlendi, öldü, Allah korusun.
Evet tabii çok önemli.
Benim bir profesör doktor benim kitaptan alıntı yapmış. Adamı mahkeme verdim. Niçin verdim? İnceledim, baktım ki on altı tane bitki, zehirli bitkileri dahi içilebilir. Nane, papatya gibi içilebilir yazmış. Şu kadar için, bu kadar için. Kara ardıç, çok zehirli bir bitki. Kara ardıcı diyor, şöyle şöyle çayını yapın, demleyin için. Adam ölse ne olacak? Adamın umurunda değil. Derdi sadece kitap yazıp para kazanmak. Benim kitaptan alıntı yaptığı, çaldığı için bir şey demedim.
Hmm.
İnsanlara zarar verir diye bu, onu ifşa ettim ve mahkemeye kazandım.
Tabii neyi ne kadar tüketildiği çok önemli, evet.
İki defa kazandım.
Hı hı.
Mahkemeye verdim, iki defa kazandım. Kim olduğu önemli değil. Millet şeyden, Google'dan bakabilir, görebilir.
<laughs> Merak ediyorsanız Google'dan bakın.
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet.